Öyle bir organizasyon ki biraz sonra başka bir etkinlikte bir araya geleceğiz kendileriyle. 34 yıldır üst üste katılan bir teknemiz var. Ve bu sene Büyük Yunus tekrar kayıt yaptırdı. Hep beraber bir aile olmayı becerdik. Hep beraber bir komünite kurmayı başardık. Hep beraber olarak bir şeyler yapabileceğimizi başardık aslında burada. Ve bunun tamamen gönülden ve sevgiyle hep beraber bir araya gelerek yapılabilecek bir şey olduğuna inancımızı hiç yitirmedik. Maalesef bazı yıllar, bu yıllar da o yıllardan bir tanesi, üzücü olaylarla başlıyor. Bu yılda maalesef öyle başlamak zorunda kaldık. Bazen hevesimiz kursağımızda kalıyor. Yaptığımız organizasyonlar, eğlenceler, festivaller iptal olabiliyor. Ama bu inancımızı hiçbir zaman etkilemedi. 30. yılımızda İstanbul Boğazı'ndan başlayan bir yarış yaptık. Hep İstanbul Bodrum'a gelirdi. Bu sefer Bodrum İstanbul'a gitti. O günden beri inanılmaz bir ivmeyle Avrupa'ya açılıyoruz. Yabancı katılımcı sayımız artıyor. Ben küçük küçük birkaç bir şeyden bahsetmek isterim.